Dev- devlet dövdü bizi. Beyoğlu Belediyesi dövdü yani.
Birinin kolu kırıldı, diğerinin başı yarıldı. Gittikleri sokak iftarı hastanede bitti. Bir hafta yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren Murat Özcan yaşadıklarını böyle anlattı.
Ciğerim ağrıyor. elli beş tane dikiş var abla işte. Kafam ağrıyor.
on dokuz yaşındaki Murat Özcan birkaç ay önce inşaatlarda çalışmak için babaannesi Hatice Özcan'la Adana'dan İstanbul'a geldi. Beyoğlu'nda oturan akrabalarının yanına yerleşti. Geçen hafta ailece Beyoğlu Belediyesi'nin Taksim Meydanı'ndaki iftar çadırına gitti. Zaten ne olduysa orada oldu. Özcan, Beyoğlu Belediyesi zabıta memurlarıyla kavga eden bir grubun ortasında kaldı. İddiaya göre bir memur Özcan'ın kafasına sopayla vurdu.
Nasıl olduysa kıyamet koptu. Arkamı döndüm kime döneyim? Murat yerde, bunun gözü ne kas suyu sıkmış, ne kas. Bu bağırıyor gözüm diyerekten.
Demirden ben de bilmiyorum. Yerde bir baktım kan içinde. Şu, ben öbür dünyaya gittim abla, inanma.
Bilinci kapanan Özcan ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Bir hafta yoğun bakımda kaldı, kafasına elli beş dikiş atıldı. Kuzeni Muhammed'in ise kolu kırıldı.
Oğlan ölmedi de ben öldüm, dirildim. O çocuğumu dedim orada yoğun bakımda görür görmez kendimi kaybettim zaten.
Kolum ve dalağımdan iç kanama, dört gün hastanede kaldım.
Belediye yetkilileri on kişilik grubun zabıtaya saldırdığını, kafasından yaralanan Murat Özcan'ın olayla ilgili olup olmadığının bilinmediği belirtilerek incelemelerin sürdüğünü söyledi. Özcan ailesi ise yaşadıklarına isyan etti. Hastanede yalnız bırakıldıklarını, kamera kayıtları olduğu halde olayın örtbas edildiğini söyledi.
Kızlar üstüne uzandılar, yabancılar üstüne uzanıyor ki ne? Bunu vurmayın, öldürmeyin diye ben zaten kendimi kaybetmiştim.
Bizimle ne hastanede, ne karakolda, ne polisle, hatta da şu anda can güvenliğimizden bile ben korkuyorum yani ki şimdi bunlar bize bir şey yapacaklar diye.